Burası Gökçeada'nın, Gökçeada'dayız daha doğrusu. Gökçeada merkezden on kilometre daha plaja doğru e, Aydıncık plajındayız. Ama hemen Aydıncık plajının, denizin tam iç tarafında, iç kısımda kalan böyle bir göl var. Burası çamur denilen özel kükürtten oluşan çamur. İşte insanlar bunları içine girip, bu gölün içine girip bunları sürünerek, üzerine sürerek e, cildine çok iyi geldiği düşünüldüğü için bu şekilde çamura bulanıyorlar. Bu göl aslında şu anda suyu çekilmiş vaziyette. Normalde burası bayağı dolu olduğu söyleniyor. Özellikle kışın yağmur, kar yağışlarıyla beraber buralar tamamen bu gölün dolduğu. Hatta şu ileride belki dikkatli bakılınca e, kurumuş olan yerlerde beyaz beyaz tuz görülüyor. Aynı zamanda Tuz Gölü olduğunu da belirtiyorlar burasının. İşte tuz ihtiyacını, hatta Gelibolu'nun ve hatta Çanakkale'nin tuz ihtiyacının geçmişte de buradan karşılandığı, bu gölden karşılandığı söyleniyor. E, oldukça bereketli bir arazi burası. Gelibolu, e, özür diliyorum, e, Gökçeada. E, su, su sorunu yok bir defa. Ada olmasına rağmen Türkiye'nin en büyük adası. iki yüz seksen altı, iki yüz seksen dokuz e, metrekare, e, iki yüz seksen dokuz metrekare alan olduğu söyleniyor. <clears throat> İleride de bakın rüzgar. Evet, dünyada kendi kendine yetebilen, su olarak kendi ihtiyacını karşılayabilen dünyadaki dört bölgeden, yerden birisi olduğu belirtiliyor. Özellikle burada büyük bir alanı tamamen kıraç, dağlık. Buralarda daha çok köylüler, <clears throat> yedi tane köy olduğu söyleniyor buranın. Köylüler işte keçilerini, oğlaklarını salıyorlar, kuzularını. Gün boyunca hayvanlar doğada beslenip sonra akşam olunca da kendi ağıllarına geliyorlar. Kimse kimsenin e, hayvanına e, dokunmuyor. <clears throat> Üzerleri boyanıyor. Kimisi mavi, kimisi yeşil. Herkes kendisi belirliyor. Herkes kendi hayvanını bildiği için de e, burada öyle hırsızlık, uğursuzluk veya birbirlerinin malına göz koyma gibi şeylerin olmadığı belirtiliyor. E, işte bu, bu yüzden de buranın özellikle oğlak etinin e, çok e, değerli olduğu, ünlü olduğunu da belirtiyorlar. Evet, burası hem tuz demiştik hem de kükürt aynı zamanda. İşte cildine iyi gelenler burada ciltlerine bunu sürerek, işte burası hemen kenarda kazılınca elleriyle buraya kazıp çukur oluşturuyorlar ve hemen toprağı görüyoruz, kumun nasıl kükürtlü oldu. Zaten bir kükürt kokusu da var. Ee, üzerlerine sürüldüğü zaman da tıpkı buradaki arkadaşlar gibi e, simsiyah üstlerini böyle işte. Tabii bunu çıkarmak için de çok uğraşıyorlar olmalılar. Duşun altında kolay çıkmadı, biraz uzadı, uzun sürdüğü söyleniyor. Ama faydası için cilde insanlar bunu yapıyorlar, sürüyorlar.